Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben mutfağımda patlıcan nasıl kurutulur sizlere onları göstereceğim. Ee, arkadaşlar hemen şöyle saplarını alıyorum. İstediğiniz e, büyüklükte kesiyorsunuz bu şekilde. Ve hemen şöyle ince ince doğrayıp şöyle şu şekilde patlıcanlarımı doğruyorum. Tüm patlıcanlarımı bu şekilde doğrayacağım. Bu şekilde arkadaşlar, şöyle çok ince olmasın, çok da kalın olmasın. Yani şöyle, ee, yoksa çok ince olursa kuruduğu zaman e, çubuk gibi kalır e, patlıcanlarınız, güzel olmaz. Şöyle ben bir dörde bölüyorum, yeterli. Patlıcanınızın kalınlığını ve inceliğine göre e, bunu kendiniz ayarlarsınız arkadaşlar. Daha sonra bunlar şöyle şu şekilde e, tepsime yerleştireceğim patlıcanlarımı. Arkadaşlar tüm patlıcanlarımı şöyle tepsime dizdim. Şu şekilde. E, ben bu büyüklüğe doğrattım. Siz istediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz bunlara. Daha çabuk kurumasını istiyorsanız bunları bir şöyle bir tekrar ortasından e, yarabilirsiniz. Ve hemen bir günde bunları bir karıştırıyorum, çeviriyorum. Çabuk kurumasını istiyorsanız bir gün bekledikten sonra hemen şöyle bir ters taraflarını çevirin arkadaşlar. Ee, daha çabuk kurur. Şöyle şu patlıcanların bazı şöyle sert yanları var. Çok çekirdek olanların uç kısımları. Bunları e, çok sert e, çekirdekleri bunları kullanmayın arkadaşlar. Acı olur. E, yemeğiniz acı olur. Güzel olmaz. Bunları kullanmayın. Bazılarının e, uç kısımları şöyle çok sert oluyor. E, onun için on, onları kullanmayın. Şimdi ben tepsimi alıp daraçamı götüreceğim ve patlıcanlarımı kurumaya bırakacağım inşallah. Arkadaşlar patlıcanlarım da kurudu. Şöyle gördüğünüz gibi. İki günde kurudular arkadaşlar. Yani şöyle arkası önü şöyle olanlar bir günde kuruyor. Ee, sık sık kontrol edin. Ee, biraz şöyle olanlar, arkası şu şekilde olanlar iki günde kuruyor çevirince. Aksi takdirde e, patlıcanlarınız şöyle çubuk gibi kalır. E, güneşi koyunca e, sık sık kontrol edin. E, daraçanız veya balkonunuz sabahtan akşam kadar eğer güneş görüyorsa. Ben şimdi bunları böyle saklama kabıma koyacağım. Şu şekilde.
Patlıcanlarımı kışa saklayacağım arkadaşlar. Şu şekilde patlıcanlarımı saklayacağım kışa. Deneyecek olanlara kolay gelsin arkadaşlar. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.